Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Biz şimdi Sinan'la çıktık. New Jersey'ye gidiyoruz. Bugün benim banka hesap açış işlemim var. Sinan'ın da ehliyet işi var. Bunlar konusunda size biraz bilgi veririm, nasıl yapıldığını, nasıl edildiğini. Hem de biraz gezeriz New Jersey'yi. Her gün aynı yerlerde, aynı yerlerde sıkıldık biraz. Arkadaşlar böyle bir yere geldik New Jersey taraflarında. Her tarafı orman. Gelirken yollar falan çok güzeldi ya. Çok güzel evler vardı. Yok abi, New York falan değil yani. Buralarda yaşanır asıl. New York tam bir kaos. Sinan içeride şimdi. Evrakları dolduruyor. Bakalım o çıksın. Ondan sonra ehliyet için ne gerisi, ne istiyorlar, ne istemiyorlar. Hepsini size söylerim. Burada bir araba kiralayıp DoorDash işine gireceğiz gibi komple de. Onun için uğraşıyoruz şu anda. Bakayım şu arka taraflar nasıl. Vallahi bildiğin orman ya. Dediğim gibi DoorDash yapacağız gibi gözüküyor. Bazı arkadaşlar yazmıştı sen seyyarı sevdiğin için yapıyorsun diye de. Ya daha ne diyeyim, ben defalarca söyledim. Ta Brezilya'dan bu yana söylüyorum. Ben seyyar işinden nefret ediyorum arkadaşlar. Mecburiyetten yapıyorum yani. Bunu defalardır da söyledim. Mecburiyetten yapıyorum tamamen. Ekmek parası. Boş kalmamak için yapıyoruz. Benim en çok istediğim şu anda sabit bir iş. Onu da bulamıyoruz. O yüzden DoorDash'e yöneleceğiz. İşte şuradaki randevu işleri bir bitseydi ne güzel San Diego'ya gidecektim. Arkadaşlar orada bekliyorlar. Bitmiyor arkadaş. Yasin benden sonra müracaat etti. Onun 2 gün sonrasına randevu verdiler. Benim hala randevu tarihi bile belli değil. Sinan da benim ilk gittiğim randevu tarihi bile belli değil. Ben bir tane gittim. Yasin benden sonra gitti. Onun ikinci randevusu belli oldu. Bugün ona gitti. Benim ikinci randevu bile belli olmadı. Sinan'ın da birinci randevu bile belli olmadı. Böyle saçma bir düzen içindeyiz. Bakalım uğraşacağız.
Arkadaşlar şimdi Sinan sınavı geçmiş, mesaj attı içeriden. 50 sorunun 40'ına doğru cevap verirseniz zaten sınavı geçiyorsunuz. Ehliyeti hak kazanıyorsunuz burada. O kadar basit yani. Buraya gelmeden önce randevu alıyorsunuz. Bunun için gereken evraklar arkadaşlar: pasaport, eski Türk ehliyetiniz, bir de banka hesabı lazım. Banka hesabı da şundan dolayı lazım. Adres istiyorlar. Bizim burada adres olmadığı için biz başka bir arkadaşın üzerine hesap açıp adresini gösterip bankadan hesap açıp. Arkadaşlar şimdi Sinan mesaj attı. Sınavı kazanmış. Zaten 50 sorunun 40'ına doğru cevap verirseniz geçiyorsunuz. Bu sorular da internette var zaten yani. Birkaç gün çalışsanız aynı sorular çıkıyor genelde. O yüzden rahat. Bir günde alıyorsun ehliyeti. Yani ehliyetin sana gelmesi 2 hafta falan sürüyormuş ama onun için geçerli bir tane belge veriyorlar. Onunla rahatlıkla araç kullanabiliyorsunuz burada. Bunun için gerekli olan evraklar pasaport, adres, bir de ne vardı ya? Ha, Türk ehliyeti, eski Türk ehliyetin olacak. Sinan bir de bunun yanında banka kartını götürmüş, banka hesabını götürmüştü. Bu kadar. Fazla bir şeye de gerek yok. Zaten 10 dakika falan sürdü sınavı. Diğer işlemler için şu anda içeride bekliyor. Dediğim gibi 50 sorunun 40'ına doğru cevap ver yetiyor. Çok basit yani. İşte ben de bugün banka hesabımı açacağım. Biraz sonra onu da çekerim zaten. Banka hesabı açılacak. Muhtemelen haftaya ben de buraya yeniden geri geleceğim ehliyet için. Ondan sonra araba alıp veya kiralayıp DoorDash işine başlayacağız. Niyetimiz şeyde değil, New York'ta yapmak değil. Böyle yerlerde yapmayı istiyoruz. Çünkü New York'ta zaten trafikten dolayı DoorDash arkadaşlar arabayla yapılmıyor. Bisikletle falan yapanlar var. Buralara gelip buralarda yapmak daha iyi. Hem güzel, sakin, fazla trafik yok. Arabanı istediğin yere park edersin. Hem de gördüğünüz gibi karşıda hep müstakil evler. Paketleri kapının önüne bırakıyorsun veya zili basıyorsun, bırakıyorsun, o kadar. Öyle kat çıkayım, onu yapayım, bunu yapayım derdi yok. Bakalım yavaş yavaş adımlar atıyoruz. Soranlar oluyor, ne yaptınız, niye yapamadınız, edemediniz. Arkadaşlar daha yeni geldik ya. Yeni yani. Ayın 8'inde Amerika'ya giriş yaptık. Bugün ayın 1'i sanırım. 22-23 gün bir şey oldu geleli daha. Ya düşünün, bambaşka bir yere gelip başka bir hayat kurmaya çalışıyorsun ya. Bir de biz geldiğim ilk günden beri zaten çalışıyoruz. Mutlaka ki bir şeyler yapıyoruz.
O kadar kolay değil. Ki bize burada bu YouTube sayesinde bir sürü Türk'le tanıştık da hep onlar yardımcı oluyorlar. Nereye gitmemiz, nereye gelmemiz gerektiği konusunda. Öylelikle biraz daha kolaylaştırdık işimizi yani. Bu bir gerçek. Yine bizi şeye kadar geldik biz, New Jersey'nin girişine kadar. Bir Türk kardeşimiz aldı bizi arabasıyla getirdi buraya kadar. Allah razı olsun. Bunlar da hep YouTube'un sayesinde yani insanlarla tanışıyoruz. Ve de çok çok işimizi görüyorlar. Allah bin kere razı olsun hepsinden. Daha önce dedim bir abimiz geldi. Eşiyle birlikte bizi arabasıyla aldı götürdü. Bir Türk lokantasında yemek yedirdi üçümüze birden. Sonra başka bir kardeşimiz geldi yine eşiyle birlikte aşure getirdi. Sonra başka bir kardeşimiz geldi. Üçümüze birden üç tabak yemek getirmiş. Daha bunun gibi bir sürü Türk kardeşimiz yanımıza uğradı ya. Hiç haber bile <laughs> vermiyorlar bazen yani. Yerim belli zaten nerede olduğum ya. Direkt geliyorlar, selam Hamza. Aleyküm selam diyorum, hoş geldin. Oturuyoruz, sohbet ediyoruz. İşte YouTube'un faydaları. Biraz önce yağmur atıyordu gene. Şimdi durdu. Bizim bir hafta içinde şu araba işini falan çözmemiz lazım. Çözüp hemen işe başlayıp para kazanmamız lazım. Çünkü işte bakın bugün yağmur yağacak yani. Yağacak gibi gözüküyor. Seyyar yapamayacağız. Ya geçirdiğiniz bir gün hep size zarar. Zarar yani. Bu dünyanın her yerinde öyle. Bir gün boş kalsan zarar. Şu anda bu olmasın diye uğraşıyorum. Ya bana göre iyi gidiyoruz yani şu anda. Gerçekten iyi gidiyoruz. Güzel gelişmeler gösterdik. Zaten bu taraflara gelirsek en fazla bir aya kadar biz burada ev falan tutarız kendimize. Buralarda bir yerde bir ev tutarız yani. Hakkımızda hayırlısı. Biz şimdi bankadan çıktık, markete girdik de.
İtalyan sosis diyor.
Onlar sosis. Şu etler. Bunlar domuz eti hep ya. Ha, şurada var. 6.49. Şu baksana birader 5 dolarmış böyle ya. 5 dolar. Dana eti biftek diyor işte.
Aynen.
5 dolar. Şunlar 17'ymiş. 5'lik iyidir ya. Şunlar da 5.91. Tam mangallık abi birader. Tam mangallık.
Biraz kalın ama.
Yok yok iyi.
O günler de gelecek. Mangal yakacağımız günler de gelecek.
Abi yaklaştık.
Tavuk kaç? Tavuk 8.46 lan, tavuk daha pahalı.
Ha, et daha ucuz burada.
Vallahi et daha ucuz. Bu ne ya?
Bir de o kilo fiyatları değil ya.
Oğlum o paket fiyatıdır. Hepsinde farklı yazıyor çünkü. Bunlar sosisler bizi ilgilendirmez.
Şu an videoda ehliyeti olan birisi çıkıyor abi.
Evet. Sinan Bey ehliyeti var şu anda.
Evet.
Benim de banka kartım var. Ne olmuş yani? Haftaya ehliyetimiz de gelecek. Ne yapalım? Oraya 6,5'muş. Bunlar ha meyve suları mı? Meyve suyu 5 dolar. Abi ben söylüyorum, Amerika pahalı bazı şeylerde ya. Yumurta 7.50, 5.90 olan var. Neyse abi biz çıkalım. Arkadaşlar biz şimdi ehliyeti ıslatmaya geldik. Kebap lunch. Kelle paça melle paça yapıştıracağız. Sinan Bey'in ehliyetini ısıtalım bir.
Alırım onu ya. Bana ehliyet vermeyecek kadar lazım.
Evet abi, kelle paçamız geldi. Sinan Bey kesenize bereket.
Pardon?
Ehliyetinizi ısıtıyoruz ya.
Ehliyetini.
Ehliyetinizi ısıtıyoruz ya.
Bir dakika. Senin YouTube'u ıslattık mı biz? Islatmadık.
Yok, onun da banka hesabına.
Daha para gelmedi. <laughs> Para gelince öyle.
YouTube'dan para gelmedi mi hala?
Yok, daha gelecek.
Gelmedi. Sana ulaşmadı daha.
Şöyle televizyonda Kral FM. 10 numara. Evet arkadaşlar, <clears throat> Shelter'da asansör sırasındayız. Bunun gibi <laughs> 3 tane daha köşe döneceğiz. Ondan sonra asansöre ulaşacağız inşallah. Az kaldı.
Son son. Az kaldı.
Son az kaldı.
Rahat ol. Rahat ol abi.
İşte ben bunu demek istiyordum. Shelter'da asansör bekliyoruz devamlı diye. Sürekli böyle. Daha oradan dönüyorsun. Bir köşe daha dönüyorsun. Ondan sonra beklemeye devam. Arkadaşlar biz bugün satışa çıkamadık. Çünkü zaten sabahtan banka kartı ve Tesla'ya bak aga.
Vallahi. İşte bugün banka kartı ve ehliyetle uğraştık. Sinan ehliyeti için başvurusunu yaptı. Sınavı da geçti. 2 haftaya kadar gelecek ehliyeti. Ehliyet yerine bir tane belge verdiler. Ben de gittim banka hesabı açtırdım. Banka hesap içinde pasaport ve ehliyet yeterli oldu. Bir de adres. Pasaport, ehliyet ve adres yeterli oldu. Valla müzikten videoyu kesmek zorunda kaldım ikide bir. Tekrar alırsak arkadaşlar, ehliyet için pasaport, adres kanıtı. Bu adres kanıtında banka hesabı açarsınız. Oradaki adresi, ekstredeki adresi gösterebiliyoruz. Bir de Türk ehliyeti yeterli oluyor. 50 soru soruyorlar. 40 tanesini doğru cevaplarsan geçiyorsun. Türkiye ehliyetin olduğu için direksiyon sınavına da almıyorlar. Yani Sinan bugün girdi, kazandı zaten. Ona ehliyet yerine bir tane belge verdiler. 2 haftaya kadar da ehliyeti eline gelecek. Ben de banka hesabını hallettim. Banka hesabı içinde pasaport, yine ehliyet, bir de adres lazım. Onu hallettik. O da benim şeyime, adresime gelecek 2 haftaya kadar. Onları bugün hallettik. Benim banka hesabım açıldıktan sonra şu anda zaten uygulamayı kullanabiliyorum. Bir hafta sonra da banka ekstresi oluşacak benim. O oluşunca ben de yeniden geri gideceğim ehliyete. Ehliyeti alacağım. Bugün Sinan'ın yaptığı şeyleri aynısını haftaya ben de yapacağım yani. Biz bugün
Ehliyet sınavını merak edenler için New Jersey eyaletinde Türkçe girilebiliyor sınavlara. Sınav uygulamasında dil seçeneği var. Türkçeyi seçebiliyoruz. Türkçe de girebiliyoruz. Ama çeviri bazı sorularda yanlış. Beni çekmene gerek yok abi ya. Çeviri bazı sorularda yanlış. İngilizceyi seçip oradan kontrol edebiliyoruz çevirinin doğruluğunu. Ama yine de Türkçe daha bir rahatlık veriyor insana. Bilgisayardan giriliyor, online giriliyor sınava. 50 tane sorunun Hamza abinin dediği gibi 40 tanesini çözmek yeterli. Zaten 40 tane doğru soruyu doldurunca sınav otomatik olarak sonlanıyor. Ben 50 tane soruyu yaptım demenize gerek yok. Kimse inanmaz. 40 soruyu yaptığınız zaman sınav bitiyor.
Aynen öyle. Yani ehliyeti, banka hesaplarını hepsini hallettik. Bugün orada olduğumuz için satışa çıkamadık zaten. Yasin çıktı satışa. Akşam üzeri onda polisler izin vermemişler, kaldırmışlar. O yüzden ben de çıkmadım. Bu seyyar işine bir çözüm bulmamız gerekiyor. Çünkü birkaç gündür hep biz bu sorunu yaşıyoruz. Devamlı polislerle uğraşmak artık sıkıcı oluyor yani bir yerden sonra. Ay senin müziğini arkadaş, bir git ya.
Devamlı polislerle uğraşmamak için kendimize yeni bir yol bakıyoruz. Yarına bir sürprizimiz var. Sürprizim var yarına bir. Bugün bir şey söylemeyeceğim çünkü yarın sabah netleşecek. Bugün akşam 2'de yola çıkıyoruz. Yolcuyuz. Bakalım yarın görüşeceğiz. Müzikten nasıl kaçacaksın abi? Adam çantasında taşıyor müziği ya. Dur bekle gitsin şu ya. Abi müzikten kaçma imkanın yok. Adam çantasında hoparlör taşıyor yani. Bir anda yanına geliveriyor. Dediğim gibi bugün 2'de yola çıkıyoruz. Onun tam detaylarını şu anda vermeyeceğim. Çünkü herhangi bir aksilik olursa hani öyleydi hani böyleydi muhabbeti oluyor. O yüzden bunu yarınki videoda izleyeceksiniz ne olduğunu. Times Meydanı her zamanki gibi çok kalabalık yine. Aslında bugün Perşembe, Perşembe, Cuma, Cumartesi en çok satışın yapıldığı zamanlar. Ama çıkamıyoruz işe. Evet, Times Meydanı'nda yukarıdan gören bir yere çıktık. Görüyor musunuz kalabalığı? Bunların bu kadar bağırdığına bakmayın, alt üstü bir fotoğraf çekiliyorlar yani. Aşırı kalabalık ya. Bir de bugün Perşembe yani. Burayı cumartesi günü nasıl olduğunu bir hayal edin. Cumartesi akşamı özellikle. Şurada Pele yazan bir yer var. Oranın altında da satış yapıyordum ben. Şu anda hatta bir tane Türk arkadaşımız var, orada satış yapıyor. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Biz 2, 3, şu anda saat 11'e geliyor. 3 saat sonra yola çıkacağız. Gidelim 1-2 saat dinlenelim. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.